Korkma, sönmez bu şafaklarda yüze rastlayacak. Sönmeden yurdumun üstünde biten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak Katma, kurban olayım çehreni ey Nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali hür yaşadım hür yaşadım. hangi çılgın bana zindir kuracakmış yaşarım kükremiş sen gibiyim ben de biçimden aşarım gül tarım darları enginlere sığmam taşarım garbın afagını sarmışsa çelik sırtı duvar benim iman dolu göğsüm gibi serhattım var ulusun korkma nasıl böyle bir imanı bu var medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Süperet gövdeli dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler akın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen Şehit oğlusu, incitme, yazıktır vatanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı bütün bağrıma alsın dahi de. Etmetin tek vatanımdan, beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, Değmesin mabedimin gözüne namahremeli. Ve ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, Ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli. O zaman beş dile bin secde der varsa taşım, Her cerivandan ilahi boşanıp kanlı yaşım, Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey inşallah hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır her yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.